Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir canlıyla daha birlikte olacağız. Bu canlı böcek değil, reptil değil, memeli değil. Bilin bakalım ne? Evet arkadaşlar, bugün su semenderini tanıyacağız. Yani bir semender türünü tanıyacağız arkadaşlar. Bu semenderler amfibik grubuna giriyor arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum da. Şimdi ben böyle bir tane çok heyecanlı böyle atraksiyon yaşadım ben bununla. Şimdi ben bu hayvanı aldım. Metrodayız. Metroda hayvan kabından çıkmış. Yani bunu da satın almadım tabii ki. Bu benim kaplumbağamın kabı da. Bu yani eskiden bunun içinde duruyordu. Ben Mr. D'den aldım tabii ki bunu. Sponsor değildir arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi onunla böyle kaçtı, poşetin içine çıktı. Yani öyle. Garip arkadaşlar. İsmi Zıpır oldu. Zıpırla maceralar. Arkadaşlar, bu semenderlerin altı kırmızı, turuncu veya sarı renkte oluyor. Ve böyle nokta nokta siyah siyah şeyler oluyor arkadaşlar. Üstünde de var onlar, kuyruğunda da. Kamera fokuslasın. Evet arkadaşlar, birazcık yeşilimsi, siyahımsı, garip bir renklerde. Yani arkadaşlar bu semender, eğer bakacaksanız bu semenderlere şöyle ki böyle bir tane kaba ihtiyacınız var. Sürüngen şey yapanlardan, sürüngen satan yerlerden temin edebilirsiniz. Ben de zaten oradan temin etmedim de. Neyse, orada da vardı bu kabın aynısından da ben almadım. Arkadaşlar ağaç olması zorunlu değil. Ben kaplumbağa için ağacı koymuştum da. Arkadaşlar su aşırı fazla olacak. Yani aşırı fazla olacak dediğim o kadar da fazla abartmayın. Şuraya kadar getirmeyin de. Bu kadar ideal arkadaşlar. Ya sudan çıkıp kaçmaması için bir tane kaya veya böyle üzerine çıkıp dinlenebileceği bir yer olması lazım. Ben de şu kaplumbağalar için oluyor ya arkadaşlar. Armut kaplarda falan oluyor. Bunun aynısından buldum. Ben de bu kapta ya işte anladınız siz beni. Öyle işte arkadaşlar. Zıpırla maceralar tekrar devam edecek. Bunu bir seri haline getirmeyeceğim de. Böyle.
Zıpır güle güle de. Size bakıyor arkadaşlar. La oh. Ne kadar atraksiyonlu olduğunu gördünüz. Ne kadar atraksiyonlu olduğunu gördünüz. Bakın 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 bakın. Hayvan yani aksolottan farklı arkadaşlar. Aksolottan harbi farklı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videolarımı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bir de eğer videoları kaçırıyorsanız bildirimleri açın. Bay bay.